İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımın gönderdiği 10. sınıf fizik basınç konusu, sıvı basıncı konusuyla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz Tam Mat yayınları 10. sınıf fizik soru bankası sayfa 73 3. soru arkadaşlar. Şöyle bir şeklimiz var, görüyorsunuz. Burada bir otomobil var. Bu şekilde. Ağırlıksız ve sürtünmesiz pistonlarla kurulan şekildeki düzenekte 10 metrekare alanlı pistonun üzerinde duran 500 Newton ağırlıklı oyuncak araba 2 metrekare yüzey alanlı pistona uygulanan F kuvvetiyle dengelidir. Burası 2 metrekare, burası 10 metrekare arkadaşlar. X noktasındaki sıvı basıncı 15 Pascal olduğuna göre X noktası da şurası arkadaşlar, H derinliğinde göre F kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi burada bizim bildiğimiz şey nedir arkadaşlar? Şu noktadaki toplam basınç bu F kuvvetinin bu yüzeyde oluşturduğu basınca eşit olması lazım. Şimdi basınçların eşitliğinden hareket edersek, yani F bölü buraya A2 dersek F bölü A2 eşittir. Burada ne var arkadaşlar? Yukarıda G diyelim arabanın ağırlığına. G bölü A1 artı şuradaki 3H dG arkadaşlar. Şimdi burada bize X noktasındaki sıvı basıncı, yani HDG eşitmiş. Kaçmış arkadaşlar? X noktası sıvı basıncı 15 Pascal'mış. 15 Pascal'sa bu H derinliğindeki, o zaman 3HDG kaçtır arkadaşlar? 3 çarpı 15, o da eşittir 45 Pascal olur arkadaşlar. O zaman 3HDG yerine 45 Pascal yazacağız. O zaman F bölü A2 2 metrekare eşittir. G'miz kaçtı arkadaşlar? 500 Newton bölü yüzey alanı 10 metrekare artı kaç arkadaşlar? 45 Pascal. Buradan yine aynı şekilde işlemlerimizi yaparsak arkadaşlar, şurasını 10 ile eşitlersek F bölü 2 eşittir 500 bölü 10 artı 500 deyip 400'dür. 500 bölü 10 artı 450 bölü 10 olur. Buradan da 950 bölü 10 olur. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar, içler dışlar çarpımı yaparsak 10F eşittir veya sadeleştirebilirsiniz de. Bununla şunu sadeleştirirseniz 5 olur. Dolayısıyla burası 5F eşittir 950 olur. F eşittir 950'yi 5'e bölersek arkadaşlar 1, 9, 0, 190 Newton olarak kuvvetimizi buluruz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.